Başlat.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar Akyurt'tayız. Namı değer Polis Feyyaz abimin yanındayız.
Sağ ol.
Muzaffer abimle çok geçmiş olsun. Muzaffer abim de Oktay hocam da ikisi de hasta olduğu için katılamadılar yanımıza. Rica ettiler bizim için. Feyyaz abimizden şu an geldik arkadaşlar. Bizzat yıllardır besledikleri Muzaffer abiyle aynı kuşta sahip olan Polis Feyyaz abimizin Öpöz Han'ın kuşları, doğru mu abi? Öpöz Han'ın kuşları kardeş.
Biz öyle besliyoruz yani.
Yıllardır Feyyaz abimin baktığı, emek verdiği kuşlar arkadaşlar. Kümesi böylece arkadaşlar Feyyaz abimden alıyor. Göster oğlum kuşları da şöyle bir yaklaş. Feyyaz abim burada şimdi Rambo dediğimiz grup, Deli dediğimiz grup, Bozkirli dediğimiz grup, doğru mu abi?
Evet. Evet.
Göklerden var içinde.
Evet.
Bu sarılar ne Feyyaz abi?
Bu sarılar, şu gördüğümüz bu kırma.
Evet.
Yalnız o sarı perçemler zamanında rahmetli Fırıncı Mahmut bizim eski arkadaşımızdı. Ondan getirmiştim. Onlardan çoğaldılar.
Bu çubuktaki rahmetli olan abiden bahsediyor.
Evet, tabii.
He tamam.
Tabii. Evet. Çoğaldılar. Çoğalınca da bakacak yerimiz yok. Ben zaten de daha önce de söyledim. Ben bunun meraklısıyım yani.
Evet.
Ama yani çoğalınca bakamıyoruz. Çünkü kapımızda değil. Onun için de sevdiğimiz eşimiz, dostumuz geldiğinde onlara belli bir ücret karşılığında veriyoruz. Alan da satan da hayırlı görsün.
Allah razı olsun abi, işini rast gelsin. Gel oğlum kuşları bir daha göstereyim ben şöyle bir biraz daha yakından tutayım. Bakın arkadaşlar kuşlarımızın içerisinde gök takkallar, Rambo dedikleri dumanlı takkallardan, bozkirlerden, deliden, boz dumanlardan, bozlardan arkadaşlar.
Evin altında değil mi?
Yaklaşık 50-55 tane kuş aldık arkadaşlar. Bunların hepsini peyderpey peyderpey sizlere çıkartacağım arkadaşlar. Arkadaşlar harika kuşlar. Biliyorsunuz aynı kuşlardan ben 3 yıl önce bir daha çıkartmıştım arkadaşlar. 3 yıl önce. Bakın arkadaşlar Rambolar, Amerikalılar, bozkirliler, boz dumanlılar, bozlar, boz benekliler. Ne yok arkadaşlar içinde, ne yok. Vallahi çok güzel kuşlar var arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar bende de bunlardan zaten bir takım bozkirli vardı. Yıllardır elimden çıkartmam. Habire de kendi kuşlarımla bile çalıştım. Yavrusunu aldım. Üst düzey kuşlar arkadaşlar. Görüşmek isteyen abim kardeşim olursa Muzaffer abim de telefonunu verebilirim arkadaşlar. Çünkü kuşlar birebir aynı kuşlar, aynı. Zaten resim atmıştım arkadaşlar. İkidir Muzaffer abi bizim oraya geliyor. Rica etmiştim. O da Feyyaz abiye söylemiş arkadaşlar. Bu kuşları bize layık gördüler arkadaşlar. 54-55 tane kadar kuş var arkadaşlar burada.
Şöyle bakın kuşlara da arkadaşlar. Şu anda burada gördüğünüz ne varsa arkadaşlar hepsini alıyorum ben arkadaşlar. Takım takım yapacağım, dişi erkek. Bunları size ilerleyen günlerde de videolarını takım olarak atacağım arkadaşlar. Bakın kim neyi beğeniyorsa irtibata geçin arkadaşlar. Çünkü çok büyük kuşlar arkadaşlar. Dünyanın her tarafında bu kuşların kupası var arkadaşlar. Bu kadar söyleyeyim. Boz, boz benekli, gök takkalı, dumanlı takkalı, boz kirli, boz dumanlı. Allah arkadaşlar çok büyük kuşlar var, size söyleyeyim. Sağda solda çakmayla çukmayla uğraşmayın arkadaşlar. Bunlar orijinali. Muzaffer Aydoğan abimiz orada, numarasını da veririm, görüştürürüm de arkadaşlar. Oktay Çimen abim, Muzaffer abim sağ olsunlar rica ettiler. Bu kuşlar böylece bana geçti arkadaşlar. Tam net saymadım ama sanki böyle 50 tane kadar var arkadaşlar. Feyyaz abim 55 dedi ama 50 tane 55 tane kadar kuş var arkadaşlar. Boz takkalı, gök takkalı, dumanlı takkalı, boz kirli takkalı, boz dumanlı takkalı. Kuşlar komple hanın kuşlar arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun arkadaşlar.